Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Falling Color Block oynayacağız arkadaşlar. Color Block benzediği gibi bu da böyle bir oyun. Dediğim gibi yine bu oyunu ben beğendim. Şimdi başlayacak biraz sonra. Çok yani çok seviyorum ben oyunu. Arkadaşlar, şu an başladı, hemen koşamıyorum. Koştum. <laughs> Bana yaklaşmayın, bana yaklaşmayın, bana yaklaşmayın. Arkadaşlar, şu an arkamdan her şey gidiyor, yemin ediyorum ya. Hayır, dur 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 dur. Atlayamadım, <laughs> atlayamadım. İlk yere düşen benim. Bekleyeceğim. Ölüyorum. <laughs> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hey. Arkadaşlar, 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 yine düşeceğim ben. <sighs> Şöyle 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 şöyle. Kendimi öldüreceğim sanırım, bilmiyorum ben de. Arkadaşlar, şu an aşağısı komple Allahu Ekberlik. <laughs> Arkadaşlar, öleceğim. Yine öleceğim. Yine öleceğim. İnşallah kalabilirim çünkü arkadaşlar burada bir yarışma yapılıyor. Has. <laughs> Amanın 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 hey. Geçtim arkadaşlar buraya da sadece ben kaldım. Arkadaşlar, şu an çok heyecanlı. Bizden 3 kişi kaldı oğlum, ne oluyorsunuz? Niye düşüyorsunuz? Ben burada düşmüyorum. Arkadaşlar, çok özür diliyorum. Siz kazanın. Bana yanlışlık oldu. Arkadaşlar, Yesu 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 da Yesu. Yani Yesu. Arkadaşlar, çok mutluyum. Çok çok ama çok. Çok ama çok ama çok. Ay, ne oldu ya? Bu ışık geldi oyundan mı? Nereden mi? Arkadaşlar, Blue Team is winner. Yani ben kazandım. Bizim arkadaşlarımla birlikte. Neyse arkadaşlar, kardeşimle ve kuzenimle video gelmiyordur çoktur. Belki atabilirim kardeşimle video. Intermission diye başlasın, intermission'a gerek yok. Uçtum. Arkadaşlar, şu an koşuyorum. Koşamıyorum. Bir dakika. Ne koşuyorum. <laughs> Öldürmeyin beni. <laughs> Yine öldüm arkadaşlar. Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm. <laughs> Arkadaşlar, şu an bakalım.
Neyse. Arkadaşlar düşüyordum. Kendim dalmıştım. Düşüyordum. Şu an bir kişi daha geldi arkadaşlar. İnşallah ölmem. Arkadaşlar. Bizimkiler 12. Onların yine <laughs> ben aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yine şarkıya bağladım ya. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Aşağıda bir şey yok. Neyse ki burası var. Sen öl. Sen öl ki. İki oldu değil mi? İlk ben mi öldüm? <laughs> Arkadaşlar Kobodo Teske'nin şeysi 15 dakikalık intermission. Arkadaşlar şu bir çok tatlı değil mi? Allah'ım kurban olayım. Çok tatlış. Kaç like'a? 5000 like'a sen ne istiyorsun? 2000 like'a White Trail, 1000 like'a bu, 500 like'a bu. 500 like daha gelmemiş değil mi oyuna? Yazık. Gelmemiş. 5000 like mı istiyorsun onun için? Oğlum biz yine kızlarla birlikte toplandık. Neyse beni öldürmeyin. Sadece bunu diyeceğim ben. Arkadaşlar şu an şöyle I see your mind. Arkadaşlar öleceğim. Hayır. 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 Öldüm. Şöyle şöyle. Ay sesini açacak zaman bulamadım. İnşallah müzik çalmıyordur. Neyse. Aa, hayır. Zaten ölüyordum be. Settings hemen açacağım. Arkadaşlar hemen açtım. Şu an sadece yürüme sesi geliyor. Oo, ne kadar değişik bir ses geliyor ya. Bu ses keşke yapmasaymışsın. Onu yapayım ne diyorum. Arkadaşlar ses bağımlılık yapabilir. Hı? Hı? Üstüne bayağı kaldım ya, o yüzden düştüm. Şu ne? Gravity. Abi sus ya. Bunların hızlı ve şey koşması lazım. Elhamdülillah arkadaşlar ses geliyor. Arkadaşlar komik bir şey <laughs> yaşadım. Orayı görmemiş gibi yapın.
Allah'ım yarabbim, bir anda <laughs> şey yarışma sesi başladı ya. Allah'ım kız geldi, kız gelemedi. Neyse. Şimdiden bizimden bir kişi gitti. Ne ara gittin? Uçuruma mı doğru koştun? Ne yaptın sen ya? Daha buradayız biz. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Oyun başlar başlamaz aşağı atladı sanırım. Arkadaşlar bu sefer oynadığım hiçbir oyun sesi de açmayacağım. Zaten oyunun sesini açık açabiliyorum. Neyse. Arkadaşlar şöyle bir gelme gelme, git oğlum git. <laughs> Ben niye bu kızın aynı yere atladım? Şöyle. Şuraya gidelim ya. <laughs> Ya yanlış yere atladım. Neyse burada kuyu kazarım. Kuyu kazarım. <laughs> Kazdım kuyuya kendim düştüm ya. Ya. 8 level oldum. Sesim niye değişti ya? Allah'ım ya. Piggy kafası. Arkadaşlar dediğim gibi Piggy de çekeceğim. Piggy. Arkadaşlar yemin ediyorum. Oyunun bitmesini bekleyeceğim. Pet Shop. Ay, çok tatlı. Among Us pet mi ya? Penguin. Penguin. Kaktüs. Kedi. Bu ne? Hepsini üstüme aldım mı ya? Bu ne? Hızlı gidip gelmek için mi? Harikaymış ya. Bizim niye orada yok? Arkadaşlar harikaymış. Şimdi diyorum ilk defa keşfet. Ay ama yani. Arkadaşlar bug oluştu. Ben hala 3'teyim. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Ya oğlum ya. Niye düştüm ya? Of ya. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Bir tane win alacağım. Ve almaya çalışacağım pardon. Takımla bir tane win almak istiyorum ya. Bir kez aldım bu arada arkadaşlar. 4 kez kazanmışım ama bu videoda bir kez aldım. Yani birkaç tane kez alabilir miyim? Alırım bence. Arkadaşlar şu an bizden bir kişi daha gitti. <laughs> Bir kişi daha gitti. Şu an şu kısmı atlamaya korkuyorum. Evet. Korktuğum gibi oldu. Hayır ya, önüme geçmeyin ya. Of ya. <laughs> Aşağı düştüler arkadaşlar. Şu an tek ben burada kaldım. <laughs> Ya hadi takımdayız, korktum. Oğlum ya. Neden? Of ya. Neden ya?
<laughs> Komiğime gitti. Ama hep ölüyorum ya. Haksızlık. <gasps> Arkadaşlar yine de biz kazanmışız. Bakın. Ay yine gitti ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda bay bay.